Hayatta asla peşinden koşmaman gereken iki şey vardır. Gerçek arkadaşlık ve gerçek aşk. İnsanlar önemsedikleri kişilere zaman ayırır. Mesaj atar, arar ve cevap verirler. Birisi size meşgulüm diyorsa onlara inanın. Birine seni öncelik yapması için yalvarma. Seni önemsemeleri için onları zorlamaya çalışma. Eğer gerçekten isteselerdi zaten yaparlardı. Bu kabul etmesi zor bir gerçek ama birine sana karşı hisler besletemezsin. Seni sevmeleri, önemsemeleri ya da seninle konuşmaları için yalvarmamalısın. Eğer gerçekten isteselerdi zaten yaparlardı. Eğer onların hayatında sadece bir seçenek isen, o kişiyi kendi hayatında öncelik yapma. Gitmek isteyen birine tutunmaya çalışma. Ve kalmak istemeyen birine kalması için yalvarma.